Benim şiirim. Bakmayın çevremi kuşatanlara. Hüznün, yalnızlığın şairiyim ben. Issız ovaların nehriyim ben. İçimde işliyor derin bir yara. Aşkın öldürmeyen zehriyim ben. Bakmayın çevremi kuşatanlara. Hüznün, yalnızlığın şairiyim ben. Kapattım kalbimin son kapısını. Dokunun boşlukta bir taş gibiyim. Hafızası ölü nakkaş gibiyim. Çekiyorum mutsuzluğun yasını. Ayaklara mahkum bir baş gibiyim. Kapattım kalbimin son kapısını. Dokunun boşlukta bir taş gibiyim. Ölümü yaşadım ölmeden önce. Bana, bana sonsuzluğu beklemek düştü. Mazide benim de yüzüm gülmüştü. Uyandım mutsuzluk geri dönünce. Ölümü yaşadım ölmeden önce. Bana, bana sonsuzluğu beklemek düştü. Gelsene neredesin ey sessiz ölüm? Adını yazsana dudaklarıma. Zaman kan süzüyor kulaklarıma. Hıçkırağa mahkum biçare gönlüm. Haydi takılıver ayaklarıma. Gelsene neredesin ey sessiz ölüm? Adını yazsana dudaklarıma. Bulsam mı kaftanın eteklerini? Başımı çevirip gitsem mi bilmem. Ben ki yaranamam, şakaya gelmem. Kuruttum ben küsü peteklerini. Karanlık dolu bir dünyada gülmem. Bulsam mı kaftanın eteklerini? Başımı çevirip gitsem mi bilmem. Umutlar sultanı anlayamadı. Sizler beni asla anlamazsınız. Biraz sevdasınız, biraz nazsınız. Kimse benim gibi ağlayamadı. Belki gülersiniz, anlamazsınız. Umutlar sultanı anlayamadı. Sizler beni asla anlamazsınız.